Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yine ben karşınızdayım <laughs> ve sessiz bir girişimle karşınızdayım. Biraz bir sessiz bir giriş olsun istedim. Şimdi arkadaşlar, konu başlığından da video başlığından da anlayacağınız üzere bugün ata uzun süre binmezsek ata binmeyi unutur muyuz? Böyle bir sıkıntı yaşar mıyız? Ne gibi sorunlarla karşılaşırız? Uzun süre binmez sonra binersek. Bundan bahsedeceğiz. Tabii bizim videolarımız sadece konu üzerine değil. Sağda solda ne denk gelirse doğaçlama devam ediyoruz. Mesela şurada çok güzel bir karga var. Kameramın zoom'u ona yetmez ama onu göstermeye. Şöyle size gösterebileceğim sonbaharın ağaçlardaki renkleri olacak arkadaşlar. En güzel. Biraz zoomlayayım. Gördünüz mü? Rengarenk. Şimdi birazcık daha yaklaşalım, görürsünüz. Evet arkadaşlar. Bende de oluyor bazen. Yani bir ara işte bir aya yakın binememiştim. Tabii bir ay falan bunlar konuşacağımız mevzuyla alakalı çok değil arkadaşlar. Bir ay binmesek falan değil olay. Olay ne biliyor musunuz? Mesela kadınlar hamile oluyor. 1,5 sene binemiyorlar. 1,5 sene. Hadi biz gene askerlik bile düştü yani şimdi. Bir şekilde bineriz ama Allah izin verirse. Ya da bir sakatlık makatlık olur, Allah korusun. Bir şekilde binemedik ata yani. Hamilelikten şey verdim ki, örnek verdim ki böyle daha önce sormuştum çünkü nasıl oldu ne ettin diye. Anlatmışlardı. Şimdi 1,5 sene falan binmesek veya 1 sene, 1,5, 2 sene, 5 sene binmesek. 5 sene belki biraz fazla olmuş olabilir ama bir 2 sene kadar binmesek arkadaşlar. 5 sene de fazla değil de yani eğer ki şimdi binmemekten kastım şu arkadaşlar. Bu ata binmeyi tam manasıyla öğrendiyseniz. Şimdi bundan yola çıkarak örnekler vereceğim. Mesela yüzmek, bisiklete binmek, araba kullanmak gibi. Şimdi bir insan tam manasıyla şunu da çekmezsem olmaz. Demin zoom yetmez demiştik. Elimize geçirmişken tabi karga değil. Arkadaşlar bir ata binmeyi, bisiklete binmeyi, yüzmeyi, araba kullanmayı tam manasıyla profesyonel bir şekilde öğrendiyseniz ya da profesyonele yakın Daha sonra atın üstüne çıktığınız zaman veya nasıl ki insan 10 sene yüzmesin, denize attıkları zaman artık bir kere öğrendiği için yüzmeyi bir daha unutmayacağı gibi ata binmek de böyle bir şey arkadaşlar aslında. Yani arkadaşlar çok güzel bir ayva kokusu geliyor. Şunları da size çekmesem olmaz. Canınız çekiyorsa da kusura bakmayın. Ben de yemeyeceğim yani. Çok güzel kokuyor ama buram buram ayva kokuyor. Şunların güzelliğine bakın. Hah, şunu da çekeyim. Baksana yere düşmüş. Aslında yere düşenlerden alırız normalde de. Şimdi üşendim arkadaşlar. Ayva da biliyorsunuz öyle şapur şupur yenecek bir şey değil. Şimdi ağzımızı kamaştırmasın. Video vakti. <coughs> Şöyle doğayı da çekeceğim aynı zamanda ve videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar, bir insan nasıl ki bisiklete binmeyi 10 sene sonra da binse unutmuyor, direkt binebiliyor. Bir iki tabii ilk bir 5 dakika 10 dakika belki bir zorluk yaşayabilir. Ama sonuçta bir daha eğitim almasına gerek yoktur bisiklete binmek için ya da yüzmek için. Şunun rengine baksanıza. Araba kullanmak da bir mukabele. Şimdi ata binmek de arkadaşlar aynı şekilde. Ata binmenin etkileri bir tık fazla olabilir. Sonraki etkileri. Şöyle altınızdaki canlının huyu suyu bıraktığınız gibi tabii ki de olmuyor hiçbir zaman. Farklı bir ata binerseniz veya huyu suyu güzel bir ata binerseniz, farklı bir ata değil de huyu suyu düzgün, en son bıraktığınız güzellikte bir ata binerseniz, birden acemiyken yani şimdi üstünden kaç sene geçmiş. İlk başta bir acemiliği atasıya kadar atın da altınızdaki canlının da bir kalbi olduğunu unutmayın. Her an her şeyi yapabiliyorlar. Bisiklet gibi ya da araba gibi sizi beklemez. Hareket eder. Binerseniz arkadaşlar huyu suyu güzel bir ata, her şey yolundaysa yani örnek veriyorum, bir arabaya bindiğiniz gibi, bisiklete bindiğiniz gibi altınızda usluca duruyorsa ve sadece sizin burada yapmanız gereken hatırlamak ve binicilik üzerine işte bu spor dalını hatırlamaksa diyeyim. Anında arkadaşlar yüzme gibi anında çözüyorsunuz aslında. Tabi bundan kastım böyle 2-3 ay ya da 3-5 ders alıp bırakmak değil arkadaşlar. Orada tabi sendelersiniz, tökezlersiniz, hatta düşersiniz bile yani. Zaten tam öğrenmemişsiniz, yarım yamalak öğrenmişsiniz, bırakmışsınız, iyice unutmuşsunuz. Tam öğrenip de üstünden uzun zamanlar geçtiyse unutma olmuyor ama ne oluyor? Onu söyleyeyim ben size. Bir kere arkadaşlar, bunu tabi sadece ben kendi fikirlerimden yola çıkarak söylemiyorum. Bunu sorduğumda ben hamilelik sürecinde 2 sene binmemiş birisine dediği şuydu yani. Uzun süre binmediğin zaman tabi teknik var. Tekniği biliyorsun ama pratik olmadığı için sürekli Bu bacaklar, ayaklar, her yere insanın ilk bir iki hafta ağrıyor. Bu hani hamlık derler ya, bu hamlığı atmak için biraz ona katlanacaksınız. Bu hamlığı atınca, bu kaslar yeniden güçlenince, bu at çünkü insanın hiç bilmediğiniz, daha önce hiç orada kas mı çalışıyormuş, hani o kasım da var mıymış benim de işte hiç bilmediğim bir kasımı çalıştırdı diyebileceğiniz kasları devreye sokabiliyor bu at. Binicilik sporu, atçılık sporu. Öyle olunca kuş yuvasını da çekeyim size. Öyle olunca arkadaşlar unutmazsınız yani. Ez cümle unutmazsınız. Kafi düzeyde biliyorsanız zamanında unutmazsınız. Tabi teknikleri hatırlamak biraz yine zaman alacak. Bindiğiniz zaman haydi dört nala demezsiniz belki ama biraz böyle bir vücut alışacak, ısınacak, senkronize olacak, uyum sağlayacak. Ondan sonra yine kaldığınız yerden 1-2 haftaya hemen devam edersiniz. Ama eğer ki öteki türlü unutulur mu unutulur deseydim, yani unutuluyor olsaydı gerçekten 1-2 haftaya toparlayamaz. Ya da bir aya içerisinde eski profesyonelliğe dönemez. Yine bir sene, 2 sene, 3 sene sürekli böyle ders alıp pratik yapmak gerekirdi. Öyle bir şey tabii ki de olmuyor. Kaslar alıştıktan sonra Allah'ın izniyle hallolur. Allah göstermesin tabii. Uzaklaştırmasın bizi attan. Görüyor musunuz? Ceviz ağacının ne kadar yükselmiş. Gerçekten bu çok yüksek. Arkadaşlar çok soğudu hava. Bu soğukta, bu karlı kışlık ortamda video çekeceğim diye uğraşıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa da yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Önerileriniz olursa da aynı şekilde veya merak ettiğiniz ve görmek istediğiniz örnek vererek anlatabileceğim atın üzerinde olaylar varsa yazmayı unutmayın. Biraz da yoruldum arkadaşlar bugün. Öyle olunca sesim kısık çıkıyor olabilir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi görüşürüz de. O da artık sıkıldı bizden arkadaşlar. Bir sussa da eve gitsek diyor.